Selamun Aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir şöyle kat kat çörek tarifimiz var. Şöyle 2 su bardağı ılık suyumuzu ilave ettik. 1 su bardağı da normal suyumuz var. Yani 2 su bardağı süt arkadaşlar. Yine yanlış söyledim. <laughs> 1 su bardağı da su. Toplamda 3 su bardağı ekledim. Şöyle 2 yemek kaşığı toz şekerimiz. Bir paket mayamız. Ben hızlı konuştuğum için çabuk dilim sürçüyor. Onu da su diye söyledim. Güzelce karıştırdık. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımız var. Sıvı yağımızı ilave ettim. Şunları hemen kenara alalım. Burada 7 su bardağı unumuz var. Unumuzun hepsini ilave etmeyeceğim. Önce bir şöyle yarısını, hamurumuz yumuşak olacak. Yarıdan fazlasını ilave ettim. Bir tatlı kaşığı tuzumuz. Şimdi hamurumuzu yumuşacık yoğuralım. Undan una değişebilir kalitesine göre arkadaşlar. Onun için son unumuzu kontrollü bir şekilde dökelim. Ben 7 su bardağı ekledim unu ama hepsini katmadım gördüğünüz gibi. Geri kalanı tekrardan ölçüp ne kadar gittiğini açıklama bölümünde yazarım. Bakın kıvamı ne kadar güzel oldu. Çok az bir daha un dökeceğim. Geri kalan unumuzu ölçüp 6 su bardağı ya da 5,5 su bardağı ne gittiyse onu açıklama bölümüne yazacağım. Şimdi buradaki önemli püf noktamız hamurumuzun çok güzel yoğrulması. Şöyle çıttıra çıttıra yoğuralım. Hamurumuzu tamamen elimizi bırakması lazım. Hamurumuzun güzelliğine bakın arkadaşlar. Tamamen kendini toparladı. Dediğim gibi hamuru böyle yoğurursanız neticeniz çok güzel olur sonuç. Şöyle yakından alıp yakındaki böyle patlaklarını biraz daha oynasam hep patlayacak.
Hamurumuzu koyduk. Şimdi mayalanmanın gelmesini bekleyecek. Şu hamurumun güzelliğine bakın arkadaşlar. Patlaya patlaya kabardı. Hemen masamın üstüne unumu alıp şöyle elimde kenarlarını hemen sıyırım. Hiç israf etmeden. Şimdi hamurumuzu 18 parçaya ayıracağım. Üçerli üçerli tereyağının arasına süreceğim. Bakın ne kadar yumuşak. Yumaklarımızı şöyle mandalina büyüklüğünde tuttuk. Yumaklarımı tuttum arkadaşlar. Şöyle 18 parçaya ayırdık. Üzerine de yağlarımızı, ana yağ geri gelmiş benimle beraber. Nasıl bir şekilde olduğunu göremeyin üstünde. Yağlarını da şöyle göz kararı koyuyor. Yağlı ekmek böyle acayip güzel oluyor. Patates haşlamasının yanında 5 çayına. Hepsini bu şekilde koyalım. Hepsinin yağsını koyduk üzerine, şöyle elimize de bastıralım. Biraz daha güzel erimiş. Daha çabuk yayılıyor. Şimdi arkadaşlar şu baştan hamurumuz ne kadar yumuşak. Şeyimizi bekletmedim. İsterseniz yumaklarınızı biraz bekletin, kabarsın, daha güzel açılır. Kat kat kıyır kıyır acayip güzel oluyor. Bu ikincimiz şöyle 3 tane 3 tane yapacak. Üçer tane. Bunu da bunun üzerine koydum. Hemen bunu kenara çekin. Tekrardan ikinci hamurumuz da aynı. Hamur yumuşak olunca zaten hızlı bir şekilde açılıyor, hiç oyalanmadan. Nazik açınca. Şöyle tekrardan büyütüyor arkadaşlar açtığımız hamurlarımızı. Şöyle içine doğru bükelim. Tekrardan yumak şeklinde.
Şu şekil. Elimizle biraz daha büyütelim. Açtığımız hamurlarımız tekrardan. Yağlı olduğu için açılacak ama şöyle elinizle büzdürün. Bakın alıştı, daha güzel olacak. Şimdi şöyle ilk yaptığımız hamurumuzu alarak açmaya başlayalım. Tavada pişirecek arkadaşlar. İnceliği gayet güzel. Hamurumuzu şöyle getirdik.
Yapıştırdık.
Yapıştırmadık, koyduk. <laughs> Şu şeyi ben alıyordum Nazik. Eğri durdu. Bak şu.
Evet.
Şunu alıyordum ben burada. Dur alayım. Heh.
Yani büyük ya, sığmıyor.
Ha, büyük olduğu için sığmıyor. Şimdi altını yüksek ateşte ısıtmış kızlar ama ben hemen orta ateşe aldım. Şöyle. Bu altı kızarana kadar ben hemen ikincimi de açadurum, burada hazırlayayım.
Yumuşacık bir şey olacak.
Evet, çok güzel olacak.
Tereyağlı şeyler hep güzel oluyor.
Fosur fosur. Hemen pişirdi, ben burada ikinciyi açmaya başladım.
Servis tabağımız geldi. <laughs> Bugün çok çalışkanız.
Oo, gördün mü? Naziye pişirin diyordunuz. Bak nasıl pişirdi. <laughs> Ben gene de kendisi çevirmiş. Bu acayip pamuk gibi olacak biliyor musun?
Evet, baksana yumuşacık.
Vallahi çok güzel olacak. <clears throat> Tereyağı zaten içinde o kokuyu veriyor. Bir de kat kat her arasına koyduk ya. Ondan pamuk gibi yumuşacık olacak.
Evet, şimdi yağlayacak mısın?
Şöyle çok az bir şey sürdük. Heh. Nasıl güzel oldu bak. Çevir Nazik bir daha.
Nar gibi.
İçini çekerek orta ateşte pişiriyor. Az da bu tarafına.
Altına bir şey sermeme gerek yok değil mi bunun?
Yok yok, öyle bir şey olmaz. Heh.
Bir de şurayı sıcağıyla burayı tereyağını demsin. Getir anneciğim diğer hamuru.
Tamam.
Bunu alalım.
1, 2, 3.
Şu dördüncümüz.
Dördüncü de burada.
<laughs> Yolda iki tane kaldı. Nazik.
6 tane çıkıyor.
He, Nazik pişiricim, Sümeyye kameracım. Vallahi işimiz çok kolay. İki de su böreği tepsimiz var. Şimdi arkadaşlar siparişimiz, onu da hamurunu yoğurduk.
Sipariş.
Yemekten sonra da onları yapacak inşallah. Evet, şöyle bir bakın şunun güzelliği arkadaşlar. Yumuşacık pamuk gibi. Aralarına bakın.
Şuna bir bakın, şuna bir bakın.
Biraz sıcak. Vallahi acayip güzel oldu, pamuk gibi. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.